İnsanlar doğası gereği bilmek isterler. Bu söz bundan tam iki bin üç yüz yıl önce merak dediğimiz bizi yeni şeyler öğrenmeye iten bu güçlü hissin sebebini açıklamak için Aristo tarafından söylendi. Öğrenme yolculuğuna çıkacağımızı hayal edelim. Temel olarak iki şeye ihtiyacımız vardır. Yolculuğa başlama isteği yani merak ve yolculukta kullanacağımız araç yani öğrenme tekniği. Ve Aristo'nun dediği gibi madem doğamız gereği bilmek istiyoruz, öğrenmeye hazırız, o zaman ihtiyacımız olan tek şey kendimize uygun ve etkili bir öğrenme tekniğini edinmek ve kullanmak. Biz de tam bu konuda faydalı olacağını düşündüğümüz ve sizinle paylaşmak istediğimiz zihin haritaları ile öğrenmeyi öğrenelim eğitimimizi hazırladık. Eğitim boyunca etkin bir düşünme ve öğrenme tekniği olan zihin haritalarını yakından tanıyacak ve öğrenme yolculuğumuzda bu teknikten nasıl faydalanacağımızı göstereceğiz. Öncesinde bir miktar öğrenme ve öğrenmenin gerçekleştiği yer olan beynimizden bahsedelim. yirmi birinci yüzyılda sanayi toplumundan bilgi toplumuna geçtik. Bilgi toplumunun yapması gerekenler sanayi toplumundan farklı. Doğal olarak bu toplumun bireyleri de farklı yetkinliklere sahip olmalı. Ünlü strateji uzmanı Drucker'a göre yirmi birinci yüzyıl bilgi çağı değil, bilgiyi kullanma çağı. Bilgiyi kullanmaktan kastımız, bilgiyi doğru kaynaktan almak, işlemek ve insanların ihtiyacını giderecek ürün ve hizmetlere dönüştürmektir. Bilgiyi iyi kullanan insanlar beyinlerini seçilmiş bilgiyle beslerler, amaçlı öğrenirler ve bilgi obezi olmazlar. Hiç şüphesiz ki içinde bulunduğumuz yirmi birinci yüzyılda kazanmamız gereken en önemli becerilerden bir tanesi de öğrenmeyi öğrenmektir. seksen yıllık hayatımızın dörtte biri okul hayatı, dörtte üçü hayat okuludur. Okul hayatındaki başarımız öğretilenlere cevap vererek ölçülürken, hayat okulundaki başarımız öğretilmeyenlere vereceğimiz cevaplar ile şekillenir. O yüzden öğrenebilme becerimiz hayat başarımızı ve istediğimiz hayatı yaşama özgürlüğümüzü tayin eder. Basit bir şekilde öğrenme nedir sorusunu cevaplayacak olursak, yaşadığımız ortamı arazi, zihnimize de harita diyelim. Haritayı güncelleme işlemine, yani harita ile araziyi uyumlu hale getirme işlemine öğrenme diyebiliriz. Arazinin sürekli değiştiğini, bu hayatta değişmeyen tek şeyin değişimin kendisi olduğunu kabul edersek, bu güncellemenin ne kadar elzem olduğunu anlarız. Öğrenme, değişen yaşam koşullarına uyum sağlama sürecidir. Öğrenmenin gerçekleştiği yer olan beynimiz, şu anda bildiğimiz evrendeki en karmaşık şey.
Öncelikle unutmamalıyız ki beynimiz anlaşılacak kadar basit olsaydı bizler de onu anlayamayacak kadar basit olurduk. Anahtarı kendi içinde saklı sandık olan beynimizin keşfedilmeyi bekleyen daha birçok özelliği var. En değerli sermayemiz olan beyin aynı zamanda bedava. Peki bu kadar karmaşık olmasına rağmen kullanım kılavuzunu okuyor muyuz? Nasıl çalıştığına dair yüzeysel de olsa araştırmalar yapıyor muyuz? Bunu bir hep birlikte düşünelim. Bu konuda bir şeyler bilmemizin bize ne faydası olur diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Şöyle diyebiliriz. Sahip olduğumuz potansiyeli ancak onu daha iyi tanıyarak ve kullanarak ortaya çıkartabiliriz. Bu da bize şu anki hayatımızdan daha iyi bir hayatımızın olmasını sağlar. Bu sayede sadece kendimiz için değil, dünya için faydalı ve iyi bir insan olabiliriz. Şöyle düşünelim. Beynimizin hangi ortamlarda daha doğru ve sağlıklı kararlar aldığını bilerek karar versek, ne tür beslenmenin faydalı olduğunu bilerek beslensek, uyku kalitesinin beynin performansını nasıl etkilediğini bilerek uyusak, etkili bir öğrenme için ne yapmamız gerektiğini bilerek öğrensek, aklımızda bilgilerin nasıl tutulduğunu bilerek hafızamızı kullansak, sizce de şimdikinden daha iyi bir noktaya varmaz mıyız? O sebeple her birimiz zihinsel okuryazar olmalıyız. Yani beynimizin yaratıcılık, öğrenme, hafıza ve genel düşünme becerilerini anlamalıyız. Ancak zihinsel okuryazar olarak kendi içimizdeki en iyiyi ortaya çıkartabilir, potansiyelimizi tam olarak kullanabiliriz. Beyin, duygu ve düşüncelerimizin fabrikasıdır. Hayatımızı üretir. Evet, bu bölümde bir miktar beynimiz konusunda merak ve sayısız kaynaktan bilgi edinme isteği uyandırmaya çalıştık.